Evet.
Yukarıdaki şekilde insanın boşaltım sistemine ait numaralandırılmış yapılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor.
Evet.
Bir numaralı yapı böbrek atar damarı, iki numaralı yapı böbrek toplar damarıdır. Doğru.
Evet. Bir numaralı bakıyoruz. Evet. Güzel.
Evet.
Atar damarı.
Üç numaralı yapı üreter olup havuzcuk ne diyordu? Havuzcuktaki idrarı mesaneye taşır diyor. Bu da doğru.
Evet. Üreter. Havuz demeye burası üreterdir. Doğru.
Bir numaralı yapıdaki büyük kan proteinleri miktarı iki numaralı yapıdakinden fazladır diyor. Bu yanlış hocam.
Şimdi kan proteinleri dışarı çıkmadığı için değil mi? Atar damar kan proteini 5 ise toplar damarı 5 olması lazım.
Evet.
Eğer ki çıkıyorsa böbreklerden kayıp veriyorsak bu kanalı geçiyorsa bir sıkıntı vardır. Sağlıklı bir insanda normalde bu olması gerekir. Evet, 2 numaralı bölgede fazla olması yanlıştır. Yani zaten 1 numaralı yapıda büyük kan proteini miktarı 2 numaralı bölgede fazladır. Azalma olmaması gerekir. Çıkamaz zaten süzülmeli falan. Evet, o yüzden yanlış olduğunu söyledik.
Evet.
Bunu
Dört numaralı yapıdan suyun geri emilimi olmaz. Bu doğru.
evet, artık idrar kessin suyun gerilim olmaz.
Evet.
Doğru.
3 ve 4 numaralı yapılardaki idrar içeriği aynıdır diyor. Bu da doğru zaten.
Evet arkadaşlar zaten kanaldan sonra idrar kesisi geldiği için cevabımız C olur.
Cevap C.
Güzel.
Evet.
Şimdi bakalım. C'miş, C'ymiş. Evet, güzel. Bu soruyu evet bu sefer Nurten çözsün.
<laughs> Tamam. Böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarının içeriğindeki madde yoğunluklarının karşılaştırılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor.
Yanlış. Evet.
Vitamin diyor böbrek atar damarı fazla, evet. Böbrek toplar damarında da az. Evet, doğru.
Evet.
E,
Ne diyeceğiz?
bu doğru hocam. Karbondioksit böbrek atar damarında az. Böbrek toplar damarında fazla. Bu da doğru. B de doğru. C su atar damarda fazla.
Tamam.
Evet.
Evet.
Toplar damarda da az. Evet, bu da doğru.
Bir kısmı az atılacağı için suyun bir miktarı atılacağı için değil mi? İdrarla atılacağı için gider, azalır. Doğru.
Evet. Alvarda atar damar eşit. Toplar damarda eşit.
Eşittir. Güzel. Çünkü alveolarlar azalmaz miktarı.
Evet.
Çıkmaz çünkü damar arasına.
Tuzda atar damar az. Toplar damar fazla. Hayır hocam. Bu yanlış galiba.
Tam tersi tuzun böbrek atar damarında fazlayken burada azalması lazım.
Evet.
Tuzun miktarı dışarı atılır. O yüzden cevabımız Edirne oluyor.
Edirne.
Evet Asude valla bekliyoruz ama yeni geldin herhalde.
Ya hocam ben 10 dakika <laughs> demiştiniz ya.
Bilmiyorum. Ha sen öyle mi anladın? Yok ben öyle vermedim.
Öyle demediniz mi?
Biz dersi bayağı konuştuk falan ya Nurten. Biz dersi girecek. Biz direkt girip çıkacaktık ya. Blok yapacağız dedik ya. Yani yeniden burayı bölmeyelim diye.
Siz 10 dakika çıkalım
Yok yok 10 dakika olarak gelmedik. Biz hep buradaydık yani.
Ha. <laughs> Ben ne bileyim hocam.
Hemen bağlandık.
Tamam, geldim.
Neyse artık. Siz öyle anlamışsınız. Hatta ben dedim ya gittiler falan giremediler. Evet bu soruyu da sen çöz gari. Hadi. Asude biz bayağı çözdük.
Tamam.
Bayağı sohbet ettik.
Gerçekleşme sırasını soruyor. Şimdi su miktarı normal değerin altına düşecek. Sonra hipotalamus uyarılacak.
Neyin altına düştüğünde önce hipotalamus uyarılır mı diyorsun? Bir.
Evet.
Evet.
Sonra e, hipo, bir dakika, hipotalamus uyarıldı. Sonra hipofizden ADH salgılanacak.
Aferin.
Sonra böbreklerden suyu geri emilimi olacak.
2.
Sonra idrar yoğunluğu artacak.
Evet. Çok güzel. İşte budur. Evet arkadaşlar güzel. Hipotalamus uyarıldı. Ozmoreseptörler devreye girdi. İşte ADH salındı falan diyorsun. Sıralamaya baktığımızda cevap ne oluyor burada? 2, 4.
Edirne.
Edirne oluyor. Evet. Evet. Güzel. Edirne'dir diyebiliriz. Güzel. Geçiyorum.
Geçin hocam.
Evet. Nurten. Sağlıklı bir insanda boşaltım sistemine ait aşağıdaki yapılan hangi suyun geri emilimi olmuyormuş arkadaşlar.
Geri emilimi diyor. Proksimal tüp bunda oluyor.
Şimdi yapıları şöyle hatırlamaya çalışırsak şöyle çok basit çizeyim ben yine. Şöyle baş harflerini söyleyeyim sadece. Şimdi arkadaşlar burası Bowman. Şurası proksimal, Henle kulpu, distal tüp. Şimdi proksimal tüpte geri emilim oluyor. Değil mi?
Evet.
Burada oluyor. Henle kulpun çıkan kolu, inen kolu şöyle yaparsak bu inen kolu, bu çıkan kolu. İşte çıkan kolunda su, aferin.
Kan kolunda olmuyor hocam.
Distal tüpte
Oluyor.
oluyor. İdrar toplama kanalında,
İdrar toplama kanalında da oluyor.
şimdi idrar toplama kanalı şöyle yaparsak, evet bu kanalda da su emilir arkadaşlar. İdrar toplama kanalı önemli değil. Toplam kanalı diyelim. Evet burada oluyor. Henle kulpun inen kolunda oluyor.
Henle kolunda, inen kolunda da oluyor. Bir B şıkkı olmaz.
Çıkan kolda olmuyor. Güzel. Evet arkadaşlar bu da bilgidir. Güzel. Arkadaşımız bunu doğru yaptı. Henle kulpun çıkan kolunda su şurada olmaz. İnen kolunda olur. Güzel. Bunu da saydık. Teşekkür ederim. Nurten konuyu çalışmış. İyi bak. Biliyormuş. Asude. Asude çalışıyor.
Heh, geldim.
Tekrar ettiniz değil mi bu konuda? Güzel çalışmışsınız yani.
Evet hocam.
Evet evet.
Tekrar ihtimal.
Aferin. Hadi bakalım. Bu sağlıklı bir insanın glomerulus kılcallarında
Geçmekte olan kandaki moleküler miktarı iyileşmiş.
X ve Y miktarlarında meydana gelen değişim diyor. X azalmış, Y değişmemiş.
Hı. Em,
Azalan ne olabilir?
Değiş ve azalacak.
Glomerulus kılcallardan geçmekte olan madde kandaki, değil mi? O kılcallardan geçtiği,
Glomerulus kılcallarına geçecek, sonra azalanları söyledi mi geçtikten sonra azalanları?
yani neler geçer oraya? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Yani X artı Y.
Şey olabilir. Azalacak, Y değişmeyecek.
Ya azalan üre olabilir mesela, değil mi? Niye öyle diyorsun? Su olur. Geçenler, değişmeyenler ne olur?
Üre olur, su olur. Buna benzer soru çözmüştük ya. Evet.
Ya o çok sen biraz derin düşünüyorsun. Aslında çok basit bak.
Yani şu an.
Şimdi azalan ne olabilir? Glikoz geçebilir. Geçenler. Üre geçebilir. Glomerul kılcallar diyor çünkü. Değil mi?
Su, evet.
Su geçer, bilmem neler geçer. Burada üre zaten başka geçer. Değişmeyen ne olabilir? Damardan çıkamayanlar protein olabilir. Şimdi bu Y'den hareket edersek ki değişmeyenler bu fibrinojen mesela olabilir burada, değil mi? Alveolar olabilir. Doğru mu?
Hı hı.
Bunlar değişmez. Kreatin zaten geçer. Şunlar bizim damara geçemeyecek moleküller. Bunlar fibrinojen ve alveolar buraya yazabilirsin. Şimdi buraya ne yazacaksın? X'i azalanlar fibrinojen o zaman damardan geçip glomerulüslerden Bowman kapsülünü geçiyor mu? Olmaz.
Fibrinojen geçmiyor.
Fibrinojen geçemez. O zaman cevap
Büyük miktar geçiyor. Üre ve fibrinojen.
üre olabilir.
Evet.
Cevap
Hocam ben böyle daha farklı düşünüyorum hep ya.
ama şimdi grafik.
Neyse. Bununla ilgili bir tane de soru vardı.
Ya sana deseydi X molekülü azalır, Y molekülü değişmez dedi.
Bir.
Sen direkt bunu yapardın C olarak. Değil mi?
Evet.
Yani bu soruyu direkt böyle sorusu yapabilirsin. Neyse. Bu soruda dikkat et. Bu grafik okumalarına biraz daha dikkatli olun. Çünkü basittir soru aslında. Zor değildir. Evet. 6. soru. Nurten.
Sağlıklı bir insanın boşaltım sisteminde meydana gelen süzülme, salgılama, geri emilim olaylarının hangilerinin ATP harcanmaz diyor.
ATP harcanmazmış. Biraz önce soruyu çok benziyor. Yaptık böyle bir soru.
Süzülmede harcanmıyor.
Aferin. Süzülmede ATP harcanmaz. Doğru.
Salgılamada harcanıyor. Geri emilimde de harcanıyor.
Harcanıyor. Evet. Gerilimle harcanıyor. Güzel.
Bu yalnız bir.
O zaman yalnız bir işte.
Onun benzerinin aynısından yapmıştım hocam zaten az önce.
Yaptın onu demişti. Yani aynı soru. Benzer sorusu. Başka bir kaynaktan açtık. Aynı soru çıktı. Evet. Süzülmede ATP harcamadık. O yüzden biliyoruz soruyu artık. Evet. O zaman bunu yap hadi sen. Nurten.
Madem o soru basit geldi. Asude beklesin yazık.
Bekleme.
Tamam hocam.
Bir molekülün kanda bulunması gereken değerler vermiş.
Bir molekülün kanda bulunması gereken değeri eşik değer denir.
Eşik değer. Heh.
Aşağıdaki grafikte bir insanın kanındaki bazı maddelerin miktarlarıyla olması gereken eşik değerler verilmiş. Buna göre insanın idrarındaki belirtilen bu maddelerden hangileri rastlanır diyor.
Şimdi Nurten şöyle bir şey var. Eşik değerin üstüne geçen madde glikoz dahi olsa, şimdi mesela şeker hastalığı falan bu moleküle geri alamaz ve idrarda bunlar çıkar ortaya. Evet, hangisi rastlanır? Sen bir yorum yap bakalım. İncele. Sen de Asude zaten.
Evet. Glikozda hocam olur.
Kandaki değeri fazlaymış değil mi?
Rastlanır.
Eşik değeri aşmış.
Evet.
Heh, buna göre.
Amino asitte de olmaz o. 2 olmaz. Potasyumda olur. Evet olur. Albumin onda da olmaz. Şey bu. 1-3 oldu. Yani ben öyle.
Ama şimdi bak albümin bazı proteinler, onu ekleyeyim ben sana. Albümin, globulin, fibrinojen. Bu proteinler evet büyük. Bu albümin biraz da küçük proteindir. Kısmen albüminde özel bir durum vardır. Şimdi eşik değerinin üstünde görüyor musun? Şöyle bir fazlalık var.
Evet.
Zaten aminoasit eşik değerinin altında. Değil mi? Az miktarda. Yani yok yani kanda düşük miktarda. Potasyum eşik değer aşmış. Bunu bulabilirsin. O zaman şöyle baktığımızda birinciyi kanda görebiliriz. Eşik değerini çok aşmış değil mi?
Evet.
Fazlalığını atar. İkinciyi göremiyoruz. Üçüncüyü görebiliriz. Eşik değerini aşmış potasyum fazlası. Albümün de arkadaşlar şimdi bak 1-3 diyebilirsin buna. Arkadaşımız diyor ki 1-3'tür diyor. Onu doğru sayalım mı? Ama
Yani hocam sizin dediğiniz doğrudur tabii ben.
hayır. Tabii ben bu bilgiyi eklemiş olayım sana yardımcı olayım. Şimdi 1-3 değerden ama albümin gibi moleküller ekstra bir durum bak. Normalde biz kan proteinleri çıkmıyor diyoruz. Doğru ama albümin kan protein olarak bazı kaynaklarda söyler. Albümin çıkıyor arkadaşlar. Onun miktarı olarak fazla eşiklerin üstünde olursa cevabımız herhalde ben yanlış yapmadım. Evet, deniz olacak. 1, 3, 4 olarak onu da öğrenmiş olduk.
Hı, tamam.
Demek ki normalde kan proteinleri falan hücreler zaten çıkmıyor da kan proteinleri hücreden çıkmazlar ama burada albümin gibi küçük yapılı bazı proteinler çıkma oluyor. Eşiklerin üstündeyse atılabiliyor. Protein görülebiliyor. Tamam. Soruda böyle yapmış olduk. Anlaşıldı mı?
Evet.
Anlaşıldı hocam.
Evet Asude al. Sana bu soru kolay geldi ama.
Ya hangi geri emilim olmaz diyor. Geri emilim şimdi hocam nefron da oluyor. Sonra nefronda da proksimal tüpte işte her ne kulpunda, distal tüpte falan oluyor.
Glomerulus hücremde emin oluyor mu?
Hayır.
Nefron diyorsun.
Glomerulus kılcallarında olmaz. Havuzcuk üreterde de olmuyor. Hepsinde olmuyor yani burada.
Hiçbirinde olmuyor mu? Değil mi? Üreterde, havuzcukta olmaz zaten. Bu şeyde de
Proksimal tüpte oluyor belki. Geri.
glomerulus olmaz diyorsun. Evet.
Evet.
O zaman cevabımız glomerulus kılcallarında olmuyor mu? Gelemiyor.
Hocam olmuyor. Oluyor mu? Ne oluyor?
Olduğu için güzel, doğru söylüyorsun. Olmuyor. Normal kılcallarda geri olurken glomerulus kılcal basınçlı geldiği için kılcal
Hocam sesiniz gidiyor.
Evet.
Gitti şu an.
bir daha söylüyorum.
Hah, geldi.
Geldi.
O sizin bağlantı mı gitti olabilir. Bazen bağlantı kesiliyor galiba. Bir daha söylüyorum. Glomeruluslarda şu an duyuyor musun sesimi?
Evet.
Evet.
Şimdi bir uyarı herhalde. İnternet hattı geliyor. Arkadaşlar güzel. Aferin. Glomerulus kılcallarında kan basınçlı geldiği için 70 mm Hg ile basınç var. 32 ile içeri çekmeye çalışıyor. 15'te buradaki bir Bowman'da itici kuvvet olmasına rağmen yüksek basınçtan dolayı burada geri emilim olmaz. Zaten Bowman kapsülünde Malpighi'de geri emilim olmuyor. Üreter zaten olacak da olmuyor. Cevabımız Edirne dedik ve soruyu işaretledik. Evet. Bu soruyu yap bakalım o zaman Asude.
Bir insan toplama kanalında bulunan idrar sonra izletiyor. Sonra idrar toplama kanalında bulunan idrarın bundan sonra uğradığı şey idrar toplama kanalından sonra diyor değil mi?
Hı. Hı.
Tamam.
Hı.
Üretra.
Şimdi bak buradan gitti. Havuzcuk değil mi? Havuz. Şimdi kabuk bölgesi. Şöyle şöyle yapılar vardı. Şurası havuzcuktu. Değil mi? Şu bölge.
Evet.
Şimdi sonra şimdi idrar toplama kanalı dediğiniz zaman kanal buradan başlıyor. Havuzcuğu geliyor. Değil mi? Sırayla.
Evet.
Şimdi havuzcuğu geldi. Oradan buraya geçiyor. Üretere geçiyor.
Üretere. Oradan mesaneye, oradan da üretre.
Heh. Şimdi izlediği yolda uğradığı bölüm şimdi distal tüp zaten artık toplama kanalından önceki kısım. Bunu eledik değil mi? Doğru mu?
Evet.
Heh, onu bir çizdik üstüne. Şimdi mesane üreter sonra izlediği oluyor. Kanalından sonra izlediyor. Evet. Havuzcuk mu oluyor? Ne cevabın sen? 9 deniz demedin mi?
Hocam. Şimdi böbrekten sonra üreter kanalı mesela.
Ne? Bak.
Havuzcuk.
Şuraya
Tamam. Havuzcuk, havuzcuk. Evet, havuzcuk dedim.
herhalde olacak canım ya. Şimdi burası şu nefron kanalları. Nefronlar burada. Nefrondan çıktıktan sonra tamam mı? Nefrondan çıktıktan sonra şimdi ürete kanalı gittiğinde distal tüp sırayla söylersek Malpighi, Oradan distal Henle, başka ne yazıyorum? Proksimal boşaltım kanal değil mi? Kanal.
Evet. Toplum.
Oradan havuz. Doğru değil mi?
Evet doğru.
Henle, proksimal kanal. Ondan sonra havuzcuk. Yanlış yazdım ya. Malpighi proksimal distal diyeceğim. Yanlış söylüyorum. Proksimal, Henle, distal, kanal, havuzcuk.
Henle, distal, top.
Ha, sonra üreter, sonra mesane, sonra üretra.
Evet.
O zaman zaten sana dediği şey de kanaldan sonra gizlediği yol hangisidir?
Havuzcuk.
Havuzcuk. O kadar. Senin için basit bunlar aslında ya.
Ya hocam ben soruyu tam okumadan direkt şey yaptım.
Evet, evet. Sınavda inşallah okursun. Sınav okumazsan bak
Ya hocam sınavda zaten birinci üniteyi ben iyice <laughs> karıştırmaya başladım.
unutulur. Normal. Çünkü tekrarlar yapılacak. Arada bilgi şöyle komple silinmez. Hatırlatma yapmak lazım. Beyinde koyduğu mesela bir eşyayı koyup bulmak gibi bir şey. Beyninde bulup onu çıkarmak gerekiyor. O yüzden onu şey yapıyorsun. Biraz daha tekrarlar yapacaksın.
Evet hocam zaten bir de şey ya çıkabilecek soru tarzları belli. Yani tüm sınavlarda ben tahmin ediyorum çıkacak soruları.
Tekrarlar yapacaksın. Ya şimdi bizim derdimiz üniversite sınavı.
Evet hocam.
Falandan öte biz üniversite sınavına kodlandık. Yani oraya göre çalışmamız gerekiyor artık bundan sonra. Tamam. Evet, hadi bakalım.
Evet.
Nurten, salınma olayı ile ilgili nefron kanallarına bırakılan penisilin nedir?
Bırakan idrarla dışarıya atılıncaya kadar yapılardan hangi sırayla geçer diyor.
Evet.
Penisilin ilaç.
İlaç olarak evet.
Ha,
Bu ilacı vücuttan atmak gerekiyor. Şimdi salgılama olayı.
atmak için.
Bak şimdi Nurten burada bir hatırlatma yapayım ben yine. Hani üşenmeyelim.
Tamam hocam.
Bak şimdi salgılama nerede oluyor? Önce bir onu bir tahlil edelim. Hem de konuyu bir yandan da size tekrar etmek istiyorum. Böyle bu konu birkaç kere de çiziyorum da gözünüz artık aşina olsun diye, anladın mı? Ezbere değil. Şimdi bu şekilleri önünüzü koyarak çalışın. Şimdi anatomi bizde mesela tıpta bilmem nerede okursanız inşallah ileride böyle bölümleri düşünürseniz bu dersler bakın bu çizimlerle anlayabilirsiniz kendinizce. Şimdi buradaki getirici atanın burası glomerulus dedik. Şimdi glomerulus'tan çıkan damar buralara etrafını sarıyor. Ve buradan emilimi sağlıyordu falan. Burada yapılara baktığımızda neden bunu yazıyorum? Şimdi yerlerini öğrenin. Bunları bir kere kendiniz çalışırken şurası Bowman kapsülü. Şurası Proksimal. Ya bugün ne oluyor? Kafam karışıyor ya. Yanlış yazıyorum. Neden yapıyorum böyle?
Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp.
Evet. De niye bildiğim kafamdaki geçen şeye proksimal, Henle, şurası da distal. Şimdi bunu bir önce bunu bilmek gerekiyor. Bunu göremezsiniz. Şeyleri yapın. Salgılama nerede oluyor? Şimdi onu bakalım. Salgılama damardaki kalan moleküllerin kanala verilmesi. Şöyle ok gösterelim. Salgılama iki yerde oluyor. Doğru mu?
Evet.
Heh. Ona göre düşünelim. Salgılama. Şimdi salgılama nefron kanalına bırakılan penisilin. Nefron kanalına şu kanalda değil mi? Şu kanala bırakıldı. Penisilin o zaman nefron kanalına bırakılmış. Geçmiş yani kanala. Yani salgılamayla yani içeri geçirdik. İçeri saldık ya burada ya da burada. Atılıncaya kadar nereye gidecek bu nefron sırayla ne olabilir?
Yani distal ben 3 mü hocam?
Distal tüpü geçebilir.
Distal tüp.
Yani bu kanal.
Evet. Ondan sonra üreter mi?
Bir düşünelim.
Mesane mi?
Güzel, sakin düşünelim. Şimdi önce diyorsun bir distal tüptür diyorsun. Benim anladığım. 3 diyorsun değil mi önce? Buradan geçer, salınır.
Evet.
Evet. 2 idrar toplam kanalı olabilir mi?
Ha evet evet. Tamam. Pardon.
Tabii ki de. İdrar toplam kanalı geçecek.
Mesane diyorum bir de. Evet tamam. Evet idrar toplama kanalı.
Şöyle 6 diyelim.
Ondan sonra havuzcuk. Evet doğru.
Ondan sonra havuzcuk diyorsun. 2 güzel.
Öyle değil mi galiba?
İdrar toplam kanalı havuza geçecek tabii ki de.
Tamam. Evet. Ondan sonra üretere geçiyor. Havuzcuktan sonra üreter.
Bir dakika. Üreter kaç oldu?
Üreterden sonra
4 oldu. Tamam. 1, 2, 3 dedin.
evet.
4 dedin üreter.
Ondan sonra mesane ve üreter zaten cevap çıktı.
Güzel. Aferin. Bundan sonra 6 diyorsun. Evet. Cevap ne oldu?
Evet. Bursa.
5, 1 diyorsun. Bursa mı oluyor? Emin misin?
Ha pardon Ceyhan Ceyhan.
Ceyhan ya.
Birbirlerine çok benziyorlar hocam.
Son yapım yoktu. Böyle hata yapanlar çok kızıyorum ha. En son her şeyi getiriyorsunuz. Sonuna kadar işaretlerken olmaz. Evet, cevabımız Ceyhan olacak. Evet, anladık. Salgılama proksimal ve distal tüplü olur. Distal tüpten geçtikten sonra zaten burada proksimal falan vermemiş. Proksimaldan itibaren salınsın deseydi yani kulpu distal tüp falan diye sayardık. Orada vermediği için zaten anladık. Sırayla yapıları bize soruyor. Güzel. Bu şekilde söylemiş olduk.
Evet Asude.
Böbrek hasardan enjekte işaretli üre molekülleri atılıncaya kadar aşağıdaki yapılan hangisi üçüncü sırada geçer? Üre molekülü idrar atılıncaya kadar üçüncü olarak hangisinden geçer?
Hı. Hı.
Şimdi geldi. Glomerulus kılcalları 1. Daha sonra
Evet.
proksimal tüp. Ondan sonra Henle, üçüncü Henle kulp oluyor.
Evet. Böbrek atar damarını. Şimdi bak. Yine çizeyim ben. Yine üşenmeyeyim. Şimdi sıraya bakalım. Şimdi şuraya baş harflerini yazayım sadece. Şuraya proksimal. Şurası Henle kulpu. Burası distal tüp. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi burası Bowman kapsülü var, değil mi?
Ondan önce glomerulus. Evet.
Atar damarını enjekte etmiş. Atar damar neresi? Atar damar şuradaki kısım. Değil mi?
Kırmızı. Evet.
Molekülün buradan geçecek. Toplar damarı geçecek ondan sonra. İki atar damar. Burası atar damar. Şimdi atar damardan gelen molekül bir enjekte atılıncaya kadar nereden geçiyor? Bir kaçıncı soruyor bize?
Üçüncüyü.
Üçüncü. Atılınca kadar yapılan hangisi üçüncü sırada geçer diyor. O zaman mesela Bowman
Hocam glomerulus kılcallarını da almayacak mısın?
tabii bir, hayır onu demeyeceksin.
Bu
Kırmızı kılcal atar damar gelmiş ya. İdrar atınca kadar yapılan hangisi üçüncü sırada geçer? 1, 2, 3 dersek buraya gelir. 1, 2, 3 dersek proksimal olabilir. Proksimal yok burada.
ama proksimal yok. Henle kulp oluyor o yüzden.
O zaman sırayla şunu anlatmaya çalışıyor bize. İdrar atınca kadar enjekte edilen atar damarını enjekte ettik. İşaretli üre, bir dakika, idrar atınca kadar yapılardan hangisinin üçüncü sıraya geçer? O zaman şöyle demek istiyor bu.
Hocam
Tamam mı? Buraya geçti ya süzüntü. 1, 2, 3 olarak.
ha öyleyse distal.
Evet, öyle yapmış galiba. Evet.
Ben şeyden düşündüm direkt böyle.
Yok. Şimdi enjekte işaret molekülü idrar atılıncaya kadar. Şimdi bu tamam, orada biraz bence de soruda biraz şey olmuş ya. Yani zaten gelişinde onu buluyorsun mecburen, değil mi? Sorunun gelişinden de distal ulaşıyorsun.
Yani.
Tabii sorunu zaten glomerulus kılcalları saysan bile mecburen distal tüpe ulaşıyorsun. Tamam? Evet. Cevap B.
Aynen her türlü ona uğraş yapıyoruz.
Evet. Öyle yapmış. Yani sorunun cevabına göre yönlendirmiş. Evet. Şimdilik burada bırakalım arkadaşlar. Zaten diğer test geçmeyeyim artık. 11 testlikmiş bu soru.
Tamam.
Şimdi o zaman diğer sorularda tekrar buluşuruz. Bu konulara devam edeceğiz.